Olmalı.
En azından orada canlı bir şey yok.
Mı geçiyorsun? Bu süt on yıldır burada olmalı.
En azından orada canlı bir şey yok.
It's some mockbuster from the bargain bin.
What's wrong with how to ratatouille your panda?
You're winning, Panda. Use a secret weapon.
Okay, you asked for it.
Buradaki gerçek film bile değil. İndirim sepetinden saçma bir benzeri.
Panda eğitmeni farenin nesi varmış?
Kazanıyorlar panda. Gizli silahını kullan. Tamam.
Akıllıca.
Benim kafamdaydı değil mi?
Gerçekte hiçbir şey olmadı. O yüzden e, evet demem gerekecek. Bu da ne şimdi?
Ahmak olduğum için kendimi dövüyordum.
Açık konuşmayı öğretiyorsan öğretirim.
Önce kazandığım tartışma sadece benim
Ben e, evet demem gerekecek. Bu da açık konuşmayı öğretiyorsan öğretirim. Ama soru sormadan dediklerimi yapacağına söz vermelisin, tamam mı?
Hmm. Hmm. Hmm.
Onu sizden uzaklaştırmaları daha iyi olur.
Lütfen elindeki kalemle bu denklemi çöz.
Hmm.
Uzaklaştırmaları daha iyi olur.
Sanırım haklı.
Is it a really small sandwich?
No.
It looks like a yellow eye, but closed.
Nah, it's my butt.
<laughs> It's incarnate on my eyes! Ruined! Nature is ruined! Love is ruined! Art is ruined! Ah! Even your Simian is ruined!
Everyone pay attention!
Uh, she kind of looks better, actually.
What you are looking at is called a chrysalis. The
Aa, çok küçük bir sandviç mi?
Hayır.
Sarı bir göze benziyor ama kapalı.
Hayır, benim popom.
Gözlerime kazındı. Gözlerime kazındı. Her şey mahvoldu. Tüm doğa mahvoldu. Aşk mahvoldu. Sanat mahvoldu. Ee, Bayan Simian bile mahvoldu.
Herkes
Aslında daha iyi olmuş.
Ben bunu bulacağım.
Sana yardım edeceğim. Tabii bu kelepçelerden kurtulmanın bir yolunu bulur bulmaz ve popomdaki bu şeyden de.
Ay, inanamıyorum, ne büyük bir soru.
Sana yardım edeceğim. Tabii bu kelepçelerden kurtulmanın bir yolunu bulur bulmaz.
İnanamıyorum, ne büyük bir soru.